Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Volkswagen çekildi, Mercedes Türkiye bombasını patlattı. İlk yazılım geliştirme üssünü kuracak. Değerli izleyenler, Mercedes-Benz'in ana şirketi Daimler A G, iki bin on üç yılında küresel İ T stratejisi kapsamında Türkiye'yi bilgi teknolojileri üslerinden biri olarak konumlandırmasının ardından Hindistan'a paralel olarak Küresel İ T Çözümleri Merkezi'ni Türkiye'ye açtı. Son yedi yılda sorumluluklarına yenilerini ekleyen merkez, iki bin yirmi bir yılında kurulacak Daimler Mobility A G'nin kurduğu ilk yazılım geliştirme üssü olacak. Daimler Mobility Global Tech Hub, Daimler Mobility A G'nin küresel anlamda hizmet verecek dünyadaki ilk teknoloji merkezi olmasının yanı sıra finansal hizmetler, bankacılık ve sigortacılık alanında birçok lokasyona baştan sona yazılım desteği sağlayacak. iki bin on üç yılında otuz sekiz çalışanıyla faaliyetine başlayan Küresel İ T Çözümleri Merkezi yedi yılda on kat büyüyerek mevcutta tedarikçileriyle beraber üç yüz seksenin üzerinde çalışanıyla yatırımlarına ara vermeden devam ediyor. Küresel İ T Çözümleri Merkezi hem mevcut çalışanlarına kariyer fırsatı sunuyor hem de potansiyel çalışanlarına istihdam olanağı yaratıyor. Bu çerçevede iki bin yirmi bir yılında Küresel İ T Çözümleri Merkezi çatısı altında kurulacak olan Daimler Mobility Global Tech Hub ekibine yazılım geliştirme alanında uzman çalışanlar katılacak. iki bin yirmi bir sonuna kadar sadece bu alanda seksen kişilik bir yazılım mühendisi ekibinin oluşturulması hedefleniyor. Küresel İ T Çözümleri Merkezi, Daimler Mobility Global Tech Hub ile başlayan istihdam çalışmalarını başka alanlarda aldığı projelerle de desteklemeyi hedefliyor. Küresel İ T Çözümleri Merkezi, Daimler Global Tech Hub'la başlayan istihdam çalışmalarını başka alanlarda aldığı projelerle de desteklemeyi hedefliyor. Bu anlamda merkezin iki bin bir yılında S A P, siber güvenlik ve uygulama yaygınlaştırma alanlarında da otuz kişilik istihdam hedefi bulunuyor.